Sayın Başkan, çok saygıdeğer milletvekilleri, bu kürsüden daha önce de söylemiştim. Eğer Hazreti Mevlana'nın öğüdü o zaman da Cumhuriyet Halk Partisi ile alakalı olarak ve bir başka bağımsız milletvekili ile ilgili olarak ifade etmiştim. Hazreti Mevlana'nın öğüdüne riayet edilmiş olsaydı bugün bu çirkinlik ve ahlaksızca saldırı bu kürsüde yaşanmış olmayacaktı. Hazreti Mevlana bir... Evet, sabredeceksiniz, sabredeceksiniz, aynen öyle. Hazreti Mevlana'ya gelen eleştiriler üzerine onu sevenler gelir ve şöyle derler. Büyük üstad, büyük üstad, bunca eleştiriye karşı söylenecek bir sözünüz yok mudur? Söylediği şudur: suskunluğum asaletimdendir. Yoksa her söze verilecek bir cevabımız vardır. Ama önce söylenene bakarım laf mı diye, sonra söyleyene bakarım adam mı diye. Ne laf var ortada ne adam var maalesef. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarının herhangi birine ve özelde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a o çirkin, o seviyesiz, o sahibinin düzeyinden gelen pankartla yöneltilen suçlamalar kesinlikle tarafımızdan reddedilmektedir. Bizim semtimizde, bizim mahallemizde kıvırtmak yoktur. Bizim semtimizde döneklik yoktur.
Lütfen oturun. Sayın Anadolu, lütfen oturun.
Ama o sözün sahibine ben şunu sormak istiyorum. Anadolu solu deyip de bugün onu unutanlardan mı öğrendiniz kıvırtmayı? İnançlara saygılı laiklik deyip de bugün onu unutanlardan mı öğrendiniz kıvırtmayı?
Sayın Kılıç, Sayın Kılıç, siz de yeni sataşmalara yol açmayın lütfen.
Başörtülülere, çarşaflılara altı oklu CHP rozetini takıp da Mersin'de o rozeti yırtarken mi öğrendiniz kıvırtmayı?
Sayın Kılıç,
Değerli arkadaşlarım, kötü söz sahibine aittir.
Sayın Kılıç, Sayın Kılıç.
Eğer ki özür dilemiş olsaydı, bu cevap hakkını kullanmayacaktık. Bu cevap hakkını kullanma arzusunda değildik. Ama buradaki tartışmaları kirletmek, parlamentodaki tartışmanın düzeyini Türkiye Cumhuriyeti Başbakanına hakaret etme derecesine getirmek hiçbir milletvekilinin hakkı değildir. Daha önce de söyledik. Biz hiçbir siyasal partinin liderine, genel başkanına hiçbir milletvekilimizin bu kürsüden hakaret etmesini, kaldıramayacağı sözler sarf etmesini, liderliğine hafife almasını onaylamıyoruz. Ve AK Parti'nin sözcüleri bugüne kadar Sayın Deniz Baykal'ın şahsını hedef almamıştır. Sayın Devlet Bahçeli'nin şahsını hedef almamıştır. Ve BDP grubunda da lider konumunda bulunan ismi kesinlikle hedef almamıştır. Bundan sonra temennimiz odur ki grup yöneticileri...
Sayın Kılıç, tamamlayın lütfen sözünüzü.
Bizim temennimiz bu noktadan itibaren şudur. AK Parti grubunda grup başkan vekilleri nasıl ki milletvekili arkadaşlarıyla temas halinde siyasi parti genel başkanlarının liderlerinin bulunduğu konuma ilişkin bir davranış biçimini, kalıbını ve saygınlığını yerleştirebilmişse, muhalefet partilerinin grup yöneticileri de aynı saygınlıkla Başbakanımıza ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik hitapları kontrol altına almak mecburiyetindedir. Bu bir tercih değildir. Her hakaretiniz cevabi hakareti geliştirirse kavganın sorumlusu tartışmayı başlatan olacaktır. Arkadaşımız özür dileyememiştir. Özür dileme erdemini göstermemiştir. Grup yöneticileri de özür dilemesi yönünde kendisine sağlıklı ve gereken telkinlerde bulunmamıştır. Bundan sonra bu kürsünün böylesine seviyesiz, düzeysiz saldırılarla kirletilmemesini temenni ediyor. Kirletilmesi halinde cevabının da yine bu kürsüden verileceğini belirtiyorum, saygılar sunuyorum.
Bir saniye. Tamam. Sayın Anadolu buyurun.